Selamlar arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber hamursuz bir pizza deneyeceğiz. Bu pizzamız için iki adet patates kullanacağız. Bu şekilde soymadan kullanıyoruz bunları. Yine isteğe bağlı olarak sucuk, kaşar, domates, biber, mısır kullanabiliriz. Ve soslamak için de sıvı yağ, bir yemek kaşığı kadar salça, yine bir yemek kaşığı kadar ketçap, karabiber, kekik ve tuz kullanacağız. Pizzada kullanacağımız patatesler bu şekilde soyulmadan kullanılıyor. Siz isteğinize bağlı olarak iki tane değil de üç dört tane de kullanabilirsiniz. Tamamen kişi sayısına bağlı olarak. Ve bu şekilde ince ince dilimliyoruz. Patatesin çürük olan kısımlarını bu şekilde alabilirsiniz. Ondan sonra dilimlemeye devam ediyorsunuz. Bu kalınlıkta dilimlemeniz yeterli. Ve şimdi de patateslerimizin üzerine çizikler atıyoruz. Bir de çaprazlama atıyoruz ki birazdan sıvı yağ sürdüğümüzde iyice içerisine alabilsin. Bu işlem patateslerin fırında pişmesini kolaylaştıracak. Şimdi birazdan sıvı yağ da sürüp on beş dakika kadar fırında pişireceğiz patateslerimizi. Ben de sizler gibi ilk kez deniyorum tarifi. İnternette görmüştüm ve çok hoşuma gitmişti. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak ortaya. Önce yağlı kağıdımızı seriyoruz. Daha sonrasında bu patateslerimizi komple diziyoruz. Şimdi bunları rahat pişsin diye komple yağlıyoruz sıvı yağ ile. Zaten bıçakla o çeltikleri de bu yüzden açtık. Yaklaşık on beş dakika kadar fırında pişecekler bunlar. Patateslerimizi alıyoruz ve önceden ısıtmış olduğumuz iki yüz derecelik fırına atıyoruz.
Patateslerimiz fırında pişerken biz de o arada diğer ürünlerimizi hazırlıyoruz. Önce sucukla başlıyorum ben. Sucuğu küçük küpler haline getireceğim için rastgele yapıyorum. Malzeme olarak siz dilediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Yani evde neler varsa e, ve e, pizzanızda neleri hayal ediyorsanız onları kullanabilirsiniz. Ben daha çok oğlum da sevdiği için sucuklu düşündüm. Bunları bu şekilde küçük küçük doğrayabilirsiniz. Şimdi domatesimizi de küçük küpler şeklinde parçalayacağız. Biberlerimizi de doğruyoruz. Ben biberleri bu şekilde biraz daha ufaltıyorum. Şimdi biberleri de tabağımıza alıyoruz. Kaşarımızı da güzelce rendeliyoruz. Ben yaklaşık bir paketin üçte biri kadar kullanmış oluyorum. Ve kaşarımız da hazır. Sıra geldi sosumuzu ayarlamaya. Bunun için bir kaşık kadar ketçapımızı ekliyoruz. Yine yaklaşık bir kaşık kadar domates salçamızı ekliyoruz. Kalan sıvı yağımızı ekliyoruz. Ve karabiberle kekiği ekliyoruz. Ben yine biraz da tuz atıyorum. Ve bunları güzelce karıştırıyoruz. Sosu iyice karıştırın ki iyice birbiriyle harmanlansın. Ve artık patateslerimizi fırından alıyoruz.
Gördüğünüz üzere sıvı yağ ve tuzla beraber güzelce pişmişler. Şimdi soslama zamanı. Patateslerimizi hazırlamış olduğumuz sosla güzelce sosluyoruz. Her tarafını güzelce soslayın ki tam güzel bir lezzet çıksın ortaya. Dediğim gibi tarifte ürün adeti tamamen sizin elinizde. Dilediğiniz kadar patatesle yapabilirsiniz. Ee, yani evin nüfusu veya misafirlerinizin sayısına göre ayarlayabilirsiniz. İki patatesden çıkan ürün bu şekilde. Şimdi bu şekilde güzelce sosladık ve birazdan üzerlerine kaşar da ekleyeceğiz. Şimdi patateslerimizi sosladıktan sonra öncelikle üzerlerine biraz kaşar ekliyoruz. Şimdi sırasıyla diğer malzemelerimden ekleyeceğim. Önce mısırla başlıyorum. Şimdi de sucuktan ekliyorum üzerlerine. Yani sucuk yerine e, salam sosis de kullanılabilir. Ama benim şahsen tercihim her zaman sucuk olur. Biraz domateslerden ekliyoruz.
Şimdi son olarak da biberlerimizden ekliyoruz üzerine. Tekrar üzerine kaşar gezdiriyoruz. Ondan sonra fırın yolculuğumuz başlayacak. Malzemeleri yine yorum kısmında yazacağım ama yaklaşık olarak da söyleyeyim. bir adet kadar domates, bir adet, iki adet kadar biber, yaklaşık bir paketin üçte biri kadar kaşar kullandım. Ve yarım kangal kadar da sucuk kullandım. Ortaya böyle bol malzemeli bir pizza çıkacak. Tepsimizi tekrar fırına atıyoruz ve on on beş dakika kadar tekrar fırında pişirmeye devam edeceğiz. Şimdi fırında son durumumuz da bu şekilde. Yaklaşık on dakikadır fırında pişiyorlar. Ve şimdi pizzamızı fırından alıyoruz. Vallahi kokular şahane. Görüntüye bakar mısınız? Harika pişmiş. Ve şimdi tabağıma alıyorum pizzamı. Şöyle yakından da göstereyim size. Gerçekten harika görünüyor. Bakalım lezzet de aynı şekilde güzel mi? Bu arada kanalımı ilk kez izliyorsanız kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım lütfen. Ve şimdi müsaadenizle en sevdiğim zamana geldik. Tadına bakacağım. Patates gerçekten tam olarak pişmiş ve harika bir lezzeti var. Kesinlikle evde mutlaka deneyin. Çok güzel bir lezzet. Afiyet olsun.